Bu ülkede bazı hikayeler kendiliğinden yazılmaz. Bedel ister, sabır ister, inanç ister. Bir zamanlar milletin sesi vardı ama sözü yoktu.
Sizler demokrasinin daha sağlıklı çalışması için oy verdiniz. İnsanca yaşamanın erdemine ulaşmak için oy verdiniz. Sizler bunu istediniz ve bunun adresi olarak da AK Parti'yi işaret ettiniz.
Sonra bu hikayenin yönü değişti. Millet yeniden sahneye çıktı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bir yürüyüş başladı. Adını millet koydu. Yolunu millet çizdi. Zamanla bu yürüyüş büyüdü. Sessiz çoğunluk görünür oldu. Bugün bu hikaye on bir milyon beş yüz kırk üç bin üyesiyle Türkiye'nin en büyük ortak iradesine dönüştü. on bir milyonu aşkın insan, milyonlarca farklı hayat ama aynı inanç. Kimi en önde yürüdü, kimi arkasında, kimi yanında durdu. Bu yürüyüş artık yeni bir çağın adıdır. Türkiye Yüzyılı ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde aynı inançla bu hikayeyi yazmaya devam ediyoruz. Çünkü biz büyük bir aileyiz. Hep birlikte AK Parti'yiz.